Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Bakın.
Yendik. Yendik.
Ama bu, bunu ben yendim.
Ya tamam, benim ustaca yardımlarım sayesinde.
Oğlum bak, şunları level atlattırmayı hep ben söyledim bak. Şu otuz kalmış olabilir. Onu erkenden ele geçirdiler bak.
<laughs>
Hayır bak, şunları ben level atlattım, sonra ele geçirdi bak. Bak Big Boss'u.
Tamam tamam tamam.
Big Baba.
Lan ben ilk denediğimde on yedi kalmıştı bu Big Boss'tan.
Üç kere üst üste denedin. Olmadı Burak.
Bir, on yedi kaldı üçünde de.
Ve Big Baba'yı yendik.
Evet, şimdi ben videoyu çekiyorum Mehmet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte bu kadar. Yendik.
Burak'ın TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
İsmi neydi lan?
İsmi FNAF Baba Gamer.
Evet, FNAF Baba Gamer'ı takip edin. Sen de be- beni şöyle, sen de beni söyle.
Evet. <laughs>
Ya oğlum beni söyle. Ya, o, o video, o video bat kanka, o video olmaz.
Tamam.
O video olmaz.
Evet. Dur kanka, o zaman tekrar çekeyim ben buradan. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Geçtik. Jelly Go'yu sonunda boss'u geçtik. Ustaca çözümler sayesinde boss'u geçtik. Evet.
Ben geçtim.
Aynen o geç. Evet, benim de ustaca yardımlarımla. Evet arkadaşlar. Mehmet'in kanalını açıklamaya koyarım. Abone olun.
<laughs> Yetiştim lan.
<laughs> Jelly Go'yu sonunda boss'u geçtik. Ustaca çözümler sayesinde boss'u geçtik. Evet. Ben geçtim. Aynen o geçti.
<laughs> Aynen o geçti.
Evet arkadaşlar. Mehmet'in kanalını açıklama yaparım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Açıklama yaparım demiş. Jelly Go'yu sonunda boss'u geçtik.
Açıklama. Hadi bakalım Jelly Go yazın. Kim bu boss'u geçebiliyor? Geçebilenler yazsın yorumlara.
Ama cidden zor oldu ya.
Gerçekten bir Burak üst üste üç kere denedi. Ben
Hepsinde de on yedi kaldı. İnanabiliyor musunuz ya?
asıl arkadaşlar bunu yenmenin taktiğini söyleyeyim. Tabii siz bir eğer bunu oynamak istiyorsanız, spoiler almadan bir denemek istiyorsanız söyleyeyim. Ee, şimdi söylüyorum, spoiler veriyorum. Bunu yenmenin taktiği arkadaşlar bakın.
Tüm şu beşlikleri şey yapacak.
Beşlikler değil onlar.
Beşlik değil de önce şunu alacaksınız, elli vereceksiniz. Sonra şunu elli vereceksiniz, yüz başlıyorsunuz. Sonra bunları teker teker verip bunların level attıracaksınız. Sonra bundan buna, bundan buna, bundan buna atıp büyüteceksiniz.
Oğlum! Bir dur bir dur. Ben de o, ben adam gibi anlatayım en iyisi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Ben hızlıca anlattım.
Biz burada burada başlıyoruz, tamam. Şuna şuna paylaşıyoruz. Sonra hemen bunların hepsini alıyoruz. Tamam, burada uyuyanların hepsini.
Level, levelini arttırıyoruz.
Sonra sonra bunları alıyoruz böyle işte level atlattırıyoruz. Sonra level atlattıktan sonra çoğu elli olduktan sonra hepsini birbirleri arasında şöyle şöyle bakın. Şöyle şöyle paylaştırıyoruz. Paylaş.
İki kere basınca daha fazla gidiyor.
Bakın büyü yapacak sıvılaştırma, onu pek önemsemeyin.
Aynen.
Ve kralı aşımatı bitti. Kralı.
Evet, şimdi zor mod başlıyor. Şimdi bunların hepsini zor modda yapacağız.
Gösterelim. Dur lan.
Play next'ti.
Play next. Lan.
Dur lan, şapka al. Şapka.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Burak, Burak'ın kanalı da
Bye bye. Açıklamalarda ya da ya da yorumlara.
açıklamaları koymayı bilmiyorum. Yorumlarda, yorumlarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.